Mesut olmuş görmek isterdim hepinizi. Bu bahar gününde dertliyi, ümitsizi. Terfi etmiş memur, sınıf geçmiş öğrenci. Kadını, erkeği, yaşlısı, genci. Bir bayram sevinciyle kol kola sokaklarda. Evet değerli izleyicilerimiz, bugün yine Edebiyat Söyleşileri programımızla karşınızdayız. Bugün Ziya Osman Sabah'ı konuşacağız sizlerle. O zaman ben başlayayım isterseniz kızlar müsaadenizle. Şöyle ki Ziya Osman Saba 30 Mart 1910 yılında doğmuştur İstanbul Kadıköy'de. Çocukluğu hakkında çok fazla bir bilgi birikimine sahip olmasak da şunu biliyoruz. 8 yaşındayken annesini kaybetmiştir çok küçük bir yaşta.
Hatta şiirlerinde de bu annesine olan özlemi, o üzüntüsünü yani çok net hissedebiliyoruz.
Evet, sürekli duyduğumuz bir duygu burada da.
Evet.
Annesini kaybettikten sonra yatılı olarak liseye başlıyor. Lisesi de ülkemizin köklü liselerinden Galatasaray Lisesi. Ben Galatasaray Lisesi'nin Ziya Osman Sabah'ın hayatında çok önemli bir yere sahip olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü yazarımızın edebi hayatının tanıdığı yazarların birliktelik içinde bulunduğu edebi şahsiyetlerin çoğunun bu liseden çevresi olduğunu biliyoruz. Hatta şöyle ki işte çok yakın dostu Cahit Sıtkı'yla burada tanışmış. Şöyle tanışma hikayeleri de bunu muhtemelen biliyorsunuzdur. Ziya Osman Saba bir sene sınıfta kalıyor. Sınıfta kaldıktan sonra Cahit Sıtkı ile orada tanışıyor. Cahit Sıtkı ile de çok güzel bir dostlukları var. Ölene kadar çok sıkı bir dostlukları var. Hatta Ziya Osman Saba 1957'de ölüyor. Öldüğü yılda Cahit Sıtkı'nın ona yazdığı mektuplar Ziya Mektuplar isimli kitabıyla basılıyor. Bu çok da popüler bir kitaptır biliyorsunuz zaten.
Ölme yılları olarak aralarında bir yıl var. Yani 56-57 o da ilginç bir olay.
Evet. 56 o da çok şey bir tesadüf olmuş. Sonrasında dediğim gibi bu Galatasaray Lisesi çok önemli bir yere sahip onun için. Bir önemli sebebi de yazarımızın şöyle bir bahsettiğimiz bir grubu var. Yedi Meşaleciler diye. Bu grubu da bu Galatasaray Lisesi çevresinde ediniyor. Bu gruptan biraz bahsetmek ister misiniz bu edebi yönüyle alakalı bu grubun?
Ben bahsedeyim Yedi Meşalecilerden. Yedi Meşaleciler dediğin gibi lise yıllarında kuruluyor ve Ziya Osman Saba ile beraber Yaşar Nami, Sabri Esat, Cevdet Kudret, Vasfi Mahir, Muammer Lütfi ve Kenan Hulusi olarak 7 arkadaş bu topluluğu kuruyorlar.
Hı hı.
Ortak bir kitap çıkarıyorlar. Hatta bu kitabın çıkaracağı haberinde Servet Fünun adlı dergide bunun ilanını yapıyorlar. Ortak bir kitap çıkarmalarının asıl nedeni de memlekette son edebi cereyanları gösterecek toplu bir eser ortaya koymak istiyorlar. Yani bu arzular bu yüzden çıkarıyorlar. Ve bu Yedi Meşaleciler Batı kültürüne olan taklidi biraz daha böyle hani onu istemiyorlar da kendine dönme, hani kendine artık daha çok ön plana çıkarmak istiyorlar.
Hı hı hı.
Şiirlerinde bunu yansıtıyorlar zaten. Bir de şöyle söyleyeyim. Türk Edebiyatı'ndaki en büyük eksikliği samimiyet, canlılık ve yenilik olduğuna inanıyorlar. Son olarak da şunu da ekleyeyim.
Galatasaray Lisesi'nden sonra yine başarılı bir şekilde İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden de mezun oluyor.
Evet, hukuk mezunu. Ben Yedi Meşaleciler için şunu eklemek istiyorum. Yedi Meşaleciler ortak bir kitaptan sonra bir dergi de çıkarıyorlar. Fakat dergi çok uzun soluklu olmuyor. Bunun sebebi de aslında işte 28'deki harf inkılabı olarak bahsedilir ama şunu da bilmemiz gerekir. Derginin harf inkılabından sonra bu sebep olarak kapatılması aslında bu buradaki ekip arkadaşlarının ve Ziya Osman Saba'nın inkılaplara veya Cumhuriyet dönemindeki yeniliklere karşı olduklarını göstermez kesinlikle. Onlar hatta bu inkılapların yanında ve destekçisi olmuşlardır. Fakat dergi harf inkılabından sonra barınamamıştır, öyle söyleyelim.
Ya Osmanlıca'da olduğu için.
Evet, Osmanlıcadan bir geçiş olduğu için dergi kendi barınamamıştır. Bunu söyleyebiliriz. Sen neler söylersin İremcim Yedi Meşaleciler hakkında?
Ya Feyzi arkadaşım söylediği gibi Yedi Meşale işte dergisi kapandıktan sonra Varlık Dergisi'ne geçiyor Ziya Osman Saba. Orada eserler yazmaya başlıyor Yaşar Nabi'nin desteğiyle birlikte. Daha sonrasında liseden mezun olduğu gibi evleniyor kuzeniyle beraber, sinir hastası kuzeni.
Evet, hasta bir kuzeni var onunla.
Ailesi hiç evlenmesini istemiyor, aile üyeleri, ama evleniyorlar. 12 yıllık bir mutsuz bir evliliği oluyor.
Çok karamsar.
Biraz karamsar oluyor.
Hı hı.
Şiirlerine yansıyor hatta bu.
Evet, o dönemdeki şiirleri daha karamsar.
Evet, onu da hissediyoruz.
Ondan sonra
Bir bankacıyla daha evleniyor bildiğim kadarıyla.
boşandıktan bir yıl sonra da aynı bankada çalıştığı Rezan Hanım'la evlilikleri oluyor.
Hı.
Orhan ve Osman adında iki tane çocukları oluyor.
O evliliği daha mutlu geçiyor diye biliyorum. Daha
Ölene kadar devam ediyor zaten.
o karamsarlıktan çıkmış diye söyleyebiliriz.
Daha mutlu geçiyor. Bu şekilde. Daha sonrasında bir Ankara yılları oluyor.
Hı hı.
Bankacılık mesleğinden dolayı bir atanma geçiyor.
Sevmiyor Ankara'yı ya.
Ankara'yı hiç sevmiyor.
Evet, sevmiyor.
İstanbul özlemini çok fazla duyuyor. İstanbul'a karşı sevgisi çok büyük ve bunu şiirlerine de
Deniz olmayan memleket
Şiirlerinde çok...
yansıtıyor.
olunca öyle oluyor.
Şiirlerine de yansıtıyor İstanbul sevgisini.
Evet. Şiirleri demişken işte edebi yönünden biraz bahsedelim o zaman. Öncelikle ben başlayayım. Şöyle ki ben aslında yazarımız Cumhuriyet döneminde o Cumhuriyet'in kuruluşu artık yeni bir devrim, yeni bir devlet kuruluşu dönemine denk gelmesine rağmen o dönemki yazarlardan biraz daha farklı olduğunu düşünüyorum. Sonuçta o dönemde artık dediğimiz gibi yeni bir devir, yeni bir dönem başlamış. Bir cumhuriyetçilik, bir batıya hafif böyle bir batı esintisi başlıyor falan. Ama o dönemki yazarlardan biraz daha farklı. İşte Allah inancı, Allah'a şükür, ahiret inancı, işte bu gibi ahirete duyulan işte mutluluk, sevgi nasıl denir? Bu tarz durumlardan bahsediyor ama bunları böyle dervişane bir üslupla anlatıyor. Böyle çok tasavvufi, böyle İslam ilmiyle donanılmış bir şekilde anlatmıyor. Daha dervişane bir üslupla anlatıyor bunları. Onun yanı sıra o dönemdeki yazarlar böyle işte ben ön plana çıkayım, ben biraz daha baskın olayım, daha yazarlık adında giderken yazarımız daha böyle daha sessiz, sakin, daha hani evet didaktik de değil, dediğin gibi böyle bir şey birilerine bir şeyleri öğretmek için değil, daha böyle hani hissettiklerini, duygularını
Didaktik dediğimiz.
Yani şairliği bir meslek olarak görmüyor, daha çok işte hayatın bu dertlerinden kaçış olarak görüyor diyebiliriz.
yazıyor. Hı hı. Evet, kesinlikle.
Evet.
Sizin eklemek istediğiniz edebi yönünden veya bahsetmek istediğiniz kitapları var mıdır? Şiirleri falan.
Kitapta isimler Mesut İlhan Fotoğrafhanesi'nden bahsedeyim.
Hı hı.
Bir adam işten çıkınca sokakta yürüyor ve gördüğü şeyleri kafasından tasvir etmeye başlıyor.
Hı hı.
Sonra karşısına fotoğraf stüdyosu çıkıyor ve Burada fotoğraf çekilen insanların yapmacık bir şekilde gülümsediğini görüyor. Ve böyle olunca diyor ki ben de geleyim, ben de fotoğraf çekileyim diyor. Giriyor. Oturduğu zaman koltuğa fotoğrafçı diyor ki ona ben senin fotoğrafını çekemem çünkü sen yapmacık gülümsüyorsun. Samimi gülümsemen lazım diyor. Bundan dolayı da bu da böyle bir hikaye. Herkes, her okuyanın farklı anlamlar çıkaracağı bir hikaye.
Direkt böyle mi bitiyor hikaye?
Yani bu <laughs> sormasaydın iyiydi.
<laughs> Aslında dediği gibi çok farklı yorumlara, çok farklı bakış açılarına sebep olmuş, çok da böyle yazılara da konu olmuş bir hikayedir. Kitabın da adını aldığı hikayesidir aslında.
Ya evet.
Sen neler söylersin İremciğim? Öyle söyleyelim, devam edelim.
Ben Cümlemiz adlı şiir kitabını okudum. Servet-i Fünun dergisinde, Varlık dergisinde ve aynı zamanda Nefes Almak adlı şiir kitabında yayınlanan bütün şiirlerin toplanmış hali Can Yayınları tarafından. Bu şiir kitabında da işte yazarımızın şair tarafına bakıyoruz aslında. Kendisi bir öz şiirci, yani öz şiir anlayışına bağlı kalmış bir şair. Bu anlayıştaki şairler biliyorsunuz ki bir şey anlatmak için şiir yazmazlar. Daha çok hissettirmek ve hissedilmek için şiir yazarlar.
Evet. Bahsettiğim gibi.
Feyza'nın da dediği gibi daha önce bu anlayışa göre şiir yazdığı için böyle sanki şiirleri sokakta yürürken bir güvercini görmüş ve güvercini anlatmak için ona şiir yazmış gibi.
Mesleki böyle bir yazayım için yazmamış yani.
Aynen öyle. Böyle siyasetle uğraşmamış, hani ekonomiksel hiçbir şey, hayatın maddi kısmıyla pek ilgilenmemiş.
Ki dönem de karışık bir dönem yani.
Daha aynen öyle.
Müsait buna.
Evet.
Ki o dönemin çoğu şair ve yazarı da bu alanda ilerlemişlerdir. Kendisi bir tık daha bu yöne ters gitmiş. Onun dışında ne söyleyebiliriz? Doğa ve tabiat unsurlarını çok fazla kullanmış.
Evet.
Renklerden çok bahsetmiş. Beyaz rengin üzerine çok durmuş. Beyaz rengi hem ahiret hayatı olarak hem de şu anki yaşamımızla bütünleştirmiş bir aracı olarak görmüş. Yeşili daha çok sükunet ve sakinlik olarak göstermiş şiirlerinde. Onun dışında bahar, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış, hayatı gidişatına benzetmiş. İnsan önce filizlenir, sonra büyür, bir evre gelir ve artık çökmeye başlar ve en son ölür.
Çok hoş bir benzetme bence.
Kesinlikle. Bunu doğanın geneline de vurmuş. Hani her canlı gibi insan da doğanın bir parçasıdır ve bu şekilde bir sona ulaşır diyor. O sonu da karamsar olarak görmüyor. Yani ahiret hayatından sonra yeniden bir doğuş, hatta annesini kaybettiği için ona bir özleme sahip, annesine kavuşma, ailesine kavuşma olarak gördüğü için umutla bakıyor aynı zamanda.
Evet.
Umutla korkuyu aynı anda ölümde buluşturabilen bir anlayışa sahip. Ondan dolayı ben şairimizin şiirlerinden de çok etkilendim.
Hı.
Benim sevdiğim tarzda yazıyor diyebilirim.
Evet, yazarımız aslında zaten ben Ziya Osman Sabah'ı sevmem veya Ziya
Çok zarif.
Munis bir insan.
Osman Saraf'ın kesinlikle şöyle bir kusuru vardır diye çok bariz bir şey yapan açıkçası görmedim. Ziya Osman Saba herkesin sevebileceği çok böyle saf, sakin bir yazardır.
Her topluma hitap ediyor.
Kesinlikle şiirlerindeki o huzuru da okuyan herkes hissetmiştir.
Evet.
Ben de şöyle bir araştırmalarımdan şöyle bir dipnot düşebilirim. Yazarımızın Cümlemiz kitabında da geçen Bütün Saadetler Mümkündür diye bir şiiri var.
Evet.
Ve 2017 yılında da bu şiirinin adıyla bir film çekilmiş. Ziya Osman Sabah'ın hayatını anlatmıyor ama ondan çok alıntılar barındırıyor. Güzel bir filmdir, izlemenizi de tavsiye ederiz. O zaman son olarak kapanırken ölümünden biraz bahsedelim. Feyza bahsetsin ondan da bize.
Doğduğu yerde İstanbul'da ölüyor 29 Ocak 1957 tarihinde.
Hı hı.
O şekilde.
3 tane kalp krizi var bildiğim kadarıyla.
Evet, hatta üçüncü de,
Üçüncüsünde.
Üçüncü de hayatını kaybetmiştir.
evet, üçüncü de öldü.
Evet, biz de ona Allah'tan rahmet diliyoruz.
Ömrünün son dönemlerinde Varlık Dergisi'ni evden yürütüyor böyle bazı çalışmalarını falan.
Evet, evinden yazmaya devam etmiş.
Yaşar Nabi'yle iyi bir ilişkileri olduğunu da söyleyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Öldükten sonra da bu arada buna gireyim. Değişen İstanbul adlı hikaye kitabı da ölümden sonra yayınlanıyor.
Ölümden sonra yayınlanmış. Evet.
Evet.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü programımız burada sona ermiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Okur kalın, hoşça kalın.